F M K Karavan'dan hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere F M K Karavan on yedi metreküp Fiat Ducato karavanımızı tanıtmaya çalışacağım. Dilerseniz birlikte aracın bütün özelliklerini, donanımlarını, kapasitesini, içinde kaç kişi yatabilir, ne şekilde içinde yaşam olabilir, bunları size tek tek ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Buyurun. Şimdi aracımızın dışına baktığınızda öncelikle biz dışına bir dekoratif tasarım yaptık ve aracın rengi üç renk oldu. Alt tarafı şurada aracın plastik etekleriyle bütünleşsin diye alt kısmı komple siyaha boyadık. Şimdi karavan deyince aklımıza tabii doğa, deniz, gökyüzü vesaire geliyor. Onun için tatili anımsatan mavi rengi kullanmayı tercih ettik ki zaten arabanın kendi kaporta boyasıyla beyaz renkle çok uyumlu olacağını düşündüğümüz için buradan bir de mavi şerit çektik. Ondan sonra zaten bizim patentli logomuz F M K Karavan bizim kendi tasarımımızdır. Şimdi aracın dışındaki burada kapaklar vesaire var. Birazcık ben bunlardan bahsetmek istiyorum size. İlk böyle buraya baktığımızda içeride Truma bir boilerimiz var. Yani su ısıtıcımız var. Burası da onun egzoz çıkışı aslında. Ee, içeriye herhangi bir gaz sızması vesaire yapmaması için, hava alması için içeride boiler su ısıtıcısı çalıştığında bu kapağı açmak durumundayız. Herhangi bir tehlikeli duruma engel olabilmek için. Plaja, deniz kenarlarına vesaire gittiğinizde eğer ki içeride duş almayacağım ben derseniz de böyle sıcak ve soğuk suyu aynı anda çalıştırabilen sıcak ve soğuk su aksamı burada söz konusu. Arabanın dışında da duş alabiliyorsunuz. Tabii bu e, su depolarının e, yeterli olabilmesi için yüz yirmi litre biz bu araçta sıcak su deposu kullandık. Temiz ve pis su depolarımız aracın içinde değil. E, herhangi bir taşmaya vesaire karşı su depolarımız altta aracın şasesine e, monte edildi. En sıkıntılı konulardan bir tanesi tuvalet ve tuvaletin e, pis su deposunun ne yapılması gerektiğiyle alakalı. Biz bu araçta direkt Dometic'in kasetli tuvaletini kullandık. Şimdi daha önce kullandığımız araçlarda şey vardı. Pis su deposu tuvalet deposuyla birdi. Ne oluyor? Tuvalet deposunu boşalttığında mecburen o bütün koku vesaire her yere yayılıyordu. yüz yirmi litre tuvalet tankıyla birlikte su boşaltmak durumundaydık. Bu şekilde bu olayı çözdük. Burada sadece küçük bir tuvalet deposu var. Bu götürülüp herhangi bir istasyonda, benzinliklerde veya kamping alanlarına gittiğinizde depoyu çekip gidip e, logara boşaltabiliyorsunuz. Şimdi şurada bu kadar basit. Şuradan mandalı var. Mandalına bastığınız anda tuvalet deposu geliyor. Arkadaşlar bunu istediğiniz şekilde istediğiniz yere götürüp boşaltıp geri getirip takabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Yani işte ortalığa dökeyim, gideyim logara yanaşayım, yüz litre su etrafa boşaltayım, ortalığı kokutayım gibi bir derdiniz yok. Bunun kokusunu nasıl çözüyoruz diye soracak olursanız da bunların zaten kendi orijinal ürünleri var. E, tablet veya sıvı şeklinde içeriye, içerisine birazcık attığınızda hem çözücü hem de koku giderici olarak kullanılabilmekte. Bu kadar.
Bu çok büyük bir kolaylık e, karavanlarda. Şuraya baktığımızda burada bizim direkt temiz su dolum depomuzun girişi burası. Herhangi bir benzinliklere vesaire gittiğimizde e, temiz su alıp buradan aracımızın yüz yirmi litrelik temiz su deposunu buradan doldurabiliyoruz. Bir de kamping alanlarına vesaire gittiğimizde olur ya, akülerimiz bitmesin, güneş enerjimiz eksik kalmasın diye dışarıdan iki yüz yirmi volt beslemesi alıp aracın bütün sistemini, bütün elektrik aksamını dışarıdan bu kablo sayesinde alacağımız e, sisteme aktarabiliyoruz. Şimdi aracın dışına baktığınızda bu camlar, bu aslında panel van bir araçtı. Cam kısımları kesildi ve bu gördüğünüz açılabilir camlar e, takıldı. Aynı zamanda şuradan baktığınızda da tuvalet havalandırmasını görebilmektesiniz. En üstte burada güneş panellerimiz var. Güneş panellerimiz bu araca iki tane yüz seksen beş wattlık güneş paneli takıldı. İçerideki iki tane yüzer amperlik aküleri doldurabilmek amacıyla. Hemen onun ön tarafındaysa Neta marka uydu anten, özellikle mobil araçlar için tasarlanmış olan mobil anten. Yönünüz ne tarafa olursa olsun açtığınızda hemen kendi kendine ayarlıyor ve bütün kanallar çekiyor şekilde televizyonunuzu izleyebiliyorsunuz. Dilerseniz bu taraftan geçelim. Aracın diğer taraflarında olan tasarımı burada da aynı şekilde düşündük. Yine siyah, mavi ve beyaz şekilde. E tabi seyahati andırması amacıyla da biz buraya bir dünya haritası işledik ve burada Türkiye'yi direkt Türk bayrağıyla temsil ettirdik. Şimdi aracımız iki bin on dört model, yüz elli bin kilometrede on yedi metreküp, yani sınıfının en büyük, en geniş, en yüksek e, aracı. Ne gibi bir fayda sağlıyor? İçeride yatak, içeride gezinirken, içeride yaşarken kafanızı eğmeden yaşayabilme, <laughs> arabanın içinde hareket edebilme e, imkanı sağlamakta. Bu tarafa böyle baktığımızda tepede direkt güneşe karşı olur ya, böyle masanızı, sandalyenizi deniz kenarında çıkartacaksınız. Manzaraya karşı böyle burada otururken güneşten de korusun beni derseniz de tentemizi birazdan sizlere göstermeye çalışacağım. Hemen dış tarafında aracın burada Ee, akşamları vesaire yemeğinizi dışarıda yiyeceğiniz zaman dışarıyı aydınlatabilmesi amacıyla burada led ışıklar var. Dışarısı zaten direkt ışıl ışıl olabiliyor bunun sayesinde. Şimdi tabii normal zamanlarda içeriği daha temiz tutabilmek amacıyla biz buraya bir basamak yaptırdık. Ufaktan bir ayakkabı dolabımız var. Hani siz on gün, bir hafta on günlük tatile gittiğinizde her gün içeriye süpürge atmamanız için içeriye ayakkabılarla basmazsanız çok daha rahat edebiliyoruz. Şimdi buraya girdiğimizde öncelikle burada mutfak tezgahı bizi karşılıyor ama e, kamping alanlarında doğadayken en çok karşılaşabileceğimiz sıkıntılar çok fazla güneş olması durumunda aracın böyle güneşliklerini açıp da Güneşten içeriği koruyabiliyorsunuz. Zaten araç komple izolasyon yapıldığı için genelde dışarıya göre aracın içi çok daha serin kalabilmekte. Bir de içeriye güneşin girmesini engellemek istiyorsanız da bu şekilde güneşlikleri kullanabiliyorsunuz. Güneşlikler olmasın, akşam ben ne yapacağım diye soracak olursanız da doğada sivrisinek istilasına karşı bu şekilde araç komple bütün camlar e, güneşliklerle donatılmış durumda. Böyle bir kolaylık e, sağlıyor bizlere. Şimdi bunları bu şekilde açıp da aracın içine doğru geçelim. Tanıtımımıza aracın içinde devam edelim. Dışarıda eğer ayakkabılarınızı çıkartacak olursanız da içeriği pisletmemek amacıyla burada bir depolama alanı görmektesiniz. Şurada çantalarımız vesaire var. Ayakkabılarınızı burada öndeki koltukların altına yerleştirebiliyorsunuz. Şimdi aracımızın ruhsattaki kişi sayısı iki artı bir kişi e, araçta yolculuk yapabilmekte. Geriye kalanı artık herhangi bir riski e, siz kendiniz alıyorsunuz daha fazla kişi binecek olursa. Buraya baktığımızda burada küçük böyle bir elli beş ekran e, L E D T V'miz var. Ultra H D. E, tepesine hemen şöyle daha yüksek ses verebilmek amacıyla Bluetooth bir hoparlör bağladık. Olur ya misafirlerimiz e, cep telefonlarından müzik buraya bağlayıp da daha yüksek sesle müzik dinlemek isterlerse televizyon hoparlörünü kullanabilmekteler. Hemen televizyonun arka tarafında bir dolap var. Hemen şurası zaten kumanda alıcı gözü, uydunun kutusu. Burada invertörümüz, redresörümüz, güneş panellerinden akü şarjlarımız ve burada iki tane yüzlük akümüz barınmakta. Bütün kablo sistemi buradan görülebilmekte. Bu arada tabii bu yaşam akülleri ne işimize yarıyor diye soracak olursanız da yaşam akülleri invertör iki yüz yirmi volta çeviriyor akülerin verdiği on iki voltu. on iki volt aracın tamamında L E D ışıklar kullanıldı. Daha az enerji tüketimi olsun diye hemen her yeri bu şekilde aydınlatabiliyorsunuz. Aracın içinde kullanılan kablolar tabii yangına vesaire dayanıklı, yanmaz, erimez kablolar kullanıldı. Ev tesisatı kurulmadı bu aracın içine. Tabii bütün dolaplarda şöyle mobil araçlara, karavanlar için tasarlanmış olan böyle düğmeler var. Bu düğmelere bastığınızda artık o kapak kilitlenecek. Araç hareket halindeyken kapak açılmalarına, kapanmalarına karşı bir önlem olarak düşünebilirsiniz. Aracın böyle her yerinde aydınlatmalar söz konusu. Şimdi şöyle bir bakarsanız bir iki tane şalter panomuz söz konusu. Birincisi bu şekilde marin dediğimiz genelde yatlarda vesairede kullanılan on iki voltluk şalterleri görmektesiniz. Burada pis su deposu ve temiz su deposunun göstergeleri bulunmakta. Şimdi buradan açtığımızda ise Alt tarafta yine kablo yumakları söz konusu. Buradaki amaç ise burada gördüğünüz şarteller iki yüz yirmi volt şarteller. Aracın içinde bulunan iki yüz yirmi voltluk aksamları çalıştırmak, kapatıp açmak üzere yapılmış olan bir sigorta paneli. Burayı tekrardan düğmeyle kapatıyoruz. Bu arada aracın tepesinde, e, tavan hekileri var. E, havalandırma için kullanılan bir alan. Sinek girmesin, güneş girmesin isterseniz bu şekilde yine güneşlik ve sineklik sistemi söz konusu. Burada direkt Ken marka, e, ithal bir gömme, e, ocak ve evye kullanmayı uygun gördük. Bunların, e, böyle gömme olmayan dış olan çeşitleri de söz konusuydu. Ama buradaki amaç tabii bunun üzerine burada kapağı kapattığımızda bunun üzeri tezgah gibi kullanabilmekti. Ve baktığınızda burada da araçta devamlı sıcak soğuk su söz konusu ve, e, ocak nasıl çalışıyor diye merak ederseniz de şöyle yine dolaplarımız var. Şöyle minik bir tüple ocak sistemini çözmüş bulunmaktayız. Buradaki çekmeceler de tabii içinde birçok, e, saklama alanı. altı kişilik burada yemek, e, çatal, bıçak, e, kaşık takımlarımız vesaire söz konusu. Alt tarafa baktığımızda yine böyle <laughs> mangal için kullanılacak maşalar. Yani mutfakta ihtiyaç duyabileceğimiz ne kadar eşya varsa biz aracımızı bununla donattık. Yani buraya geldiğinizde on gün bile kalsanız suyunuzu doldurun araca, elektrik sisteminden sıkıntınız yok. Mutfakta ihtiyaç duyabileceğiniz bütün araç gereçleri düşündük. Baktığınızda burada altılı çay bardakları, altılı su bardakları, baharatlıklar vesaire hepsi burada mevcut. Şöyle baktığınızda yine burada çaydanlık, tencere, bardaklar vesaire aklınıza ne geliyorsa bunları aracımıza koyduk. Büyük yemek tenceresi, makarna tenceresi, pilav tenceresi, yumurta tavası vesaire yine araçta bulunmakta. Aracımızda iki yüz yirmi volt olur ya bilgisayar şarj etmek isterseniz başka ihtiyaçlarınız için iki yüz yirmi volt priz girişleri bulunmakta. Hemen onun yanında on iki volt U S B'ler bulunmakta. Bunlar özellikle tablet, telefon şarj etmekte bayağı pratik olacaktır. Bir de buzdolabımızı iki yüz yirmi volt kullanmayı uygun gördük. Herhangi bir on iki volta dönüşüm yapmadık. yüz on beş, e, litrelik Uğur marka A plus plus enerji tasarruflu bir buzdolabımız söz konusu.
Bu iki yüz yirmi voltla çalışmakta. Bu sebepten dolayı aracımızda her zaman invertörümüz devamlı faal. Araçta hiçbir şekilde invertörü kapatmıyoruz. Şimdi ben size olur ya kış tatili yapacak olursanız da bu araçta ısıtma sorunu nasıl çözüyorsunuz diye soracak olursanız da arkadaşlar şimdi bu yastıkları kaldırıyorum. Hemen burada koltuğumuzun altında Dai marka D H üç bin modeli bir ortam ısıtıcımız var. Bu dizelle çalışıyor. Çok çok e, tasarruflu. Öyle çok fazla da yakıt harcamıyor. Gördüğünüz küçük mavi depo onun dizel yakıt deposu. Dışarısı isterse eksi yirmi derece olsun. on beş yirmi dakika gibi kısa bir sürede içeriği siz direkt yirmi derecenin üzerinde bir ısıya çok kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz ve bu şekilde soğuk gibi kavramlardan kurtulmuş oluyorsunuz. Bakıyorsunuz şurada da küçük bir kontrol paneli var. Çok basit kullanımı. Sadece üç tane tuşu var. Açıyorsun, yükseltiyorsun ve alçaltıyorsun ısıyı. Bu kadar kolay. Şimdi arkadaşlar öncelikle yemek yerken, yani tabii dışarıda da yiyebiliyorsunuz yemeğinizi, tentemiz vesaire söz konusu ama olur ya bozuk havalarda, soğuk havalarda şöyle şu şekilde oturma grubumuzu genişletebilme imkanımız var. Şu şekilde buradan bunu aldığımızda şimdi burada bir kişiye daha oturacak alan açılmış oluyor. Tabii aynı sistemi yatağı genişleteceğimiz zaman da kullanabiliyoruz. Şöyle şuradaki şimdi bir de burayı indirdik. Tahta parçamız var. Bunu da buraya yerleştirdiğimizde burada iki kişilik kocaman bir yatağımız e, oluşuyor. Bunun genişliği bir yirmiye bir doksana kadar uzayabiliyor. Diyeceksiniz ki burası bir doksan mı? Şöyle göstereyim, olur ya ayakları çok uzun olan arkadaşlar olursa şurada da şöyle bir çözümümüz var. Şurayı indiriyoruz. <laughs> Ayakları sıkışmasın diye ön koltuğu çekiyoruz. Ayaklar da dışarıya doğru gidiyor. Burası neredeyse iki metreye kadar uzun bir yatak haline geliyor. Yatakların birleşme noktalarına rahatsızlık vermemesi için de yatak koruyucu ile birlikte bunun üzerine serdiğimizde daha düz bir alan elde etmiş oluyoruz. Yani tabii beş yıldızlı bir otel konforu değil. Zaten bazı arkadaşlar sanıyorum bunu bekliyor ama arkadaşlar unutmayın, bu bir kamp aracı. Ee, çadırdan biraz daha hallice, sıcak, yerde yatmıyorsunuz. Küçük bir mat değil ama e, çok çok rahat olmasa da ben burada uyudum. Bayağı da güzel uyunuyor.
Buraya baktığınızda yine havalandırmak için burada kayar camlarımız söz konusu. Çok güneşe kalacaksanız eğer veya sineklik açıp, açıp veya gölgeliklerinizi açabilme ihtimaliniz var. Dediğim gibi burada eğer ki benim gibi zayıf iki kişi <laughs> rahatlıkla yemek yiyebilir. Çok sığmayız diyorsanız da burayı büyütebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi az önce yatak şeklinde açmıştık. Burayı size göstermiştik. <laughs> Önemli alanlardan bir tanesi de tuvalet. Tabii tuvalet küçük, dar bir alan. Günde on on beş dakika kullanacağınız bir alan olması sebebiyle biz burayı e, yeteri kadar geniş bıraktık diyelim. Şurada tuvalet, tuvaletimiz dedik ya, bu tuvalet e, direkt Dometic'in kasetli tuvaleti, piyasada en pahalı e, olan tuvalet. Hemen şurada küçük bir su deposu. Arka taraftan dışarıdan da bunun kaseti vardı. Bunu boşaltabilmek için. Şimdi aracımız on yedi metreküp demiştik. on beş metreküplerde mesela benim boyum bir seksen yedi. on beş metreküplerde böyle kafamı eğmek durumunda kalıyorum. Buraya baktığınızda böyle duş alacağınız zaman çok da rahat alabiliyorsunuz. Veya duşunuzu başka ne şekilde alabilirsiniz diye soracak olursanız arkadaşlar, tuvaletin üzerine oturduğunuzda burayı çekip de duşunuzu <laughs> alabiliyorsunuz. Hava zaten sıcaksa, deniz kenarındaysanız direkt dışarıdan duş sistemini, duş e, olayını çözebiliyorsunuz. Burada da sıcak ve soğuk suyumuz mevcut. Şimdi arkadaşlar buradan baktığınızda küçük bir havalandırma camımız söz konusu. Havalandırma olur ya, güneşlik ve sineklik yine burada da mevcut. Şurada küçük bir e, eşya koyabileceğiniz e, şampuandı, sabundu e, vesaire koyabileceğiniz diş fırçası, diş macunu koyabileceğiniz küçük bir dolabımız var. Bunu da direkt kilidiyle kapatıyoruz ve buradan çıkıyoruz. Şimdi tabii aracımızda hem tepe dolapları hem de burada böyle bolca depolama alanları bulunmakta. Şöyle ki hatta ve hatta böyle burada e, gardırop niyetine kullanılabilecek askılıklı falan boy dolabı bulunmakta. Yani aslında depolama konusunda pek bir sıkıntımız yok. Zaten aracın arkasında kocaman şurada gördüğünüz bu ana yatağın altı komple bagaj. Şöyle ki buradan dışarıdaki yatağın altındaki bagaja ulaşabilmeniz mümkün veya aracın arka tarafından da bunu yapabiliyorsunuz. Şimdi burada asıl yaylı yatağımız. Ben burada yattım. Acayip konforlu. Sanıyorum evimdeki yataktan daha konforlu. Başuçlarında Yine gölgelik ve güneşlikler söz konusu. Havalandırma gerekirse zaten hepsini açtığınızda araba bayağı bir cereyan yapıyor. Onun için havalandırma konusunda pek bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, bu yatağın ölçüleri bir altmışa bir doksan. Ee, bundan daha büyük olan arkadaşlar için birazcık ayaklarını bükmeleri e, gerekecektir. Böyle bir şeyimiz var. Çocuğunuz da yanınızda olacaksa eğer çocuğu burada aranızda yatırma gibi bir şansınız yok. Dedik ya, ön tarafta bir kişi veya iki kişi e, yemek grubunun orada e, yatabilir. İki kişi burada yatabilir. Buradaki yatağımız full ortopedik yaylı e, yataktır. Şimdi çocuk yatağı için ise üst tarafımız ranza. Aracın on yedi metreküp olmasının bize sağladığı bir avantaj bu. Yeteri kadar alan söz konusu. Burayı indirdiğinizde burada bir, e, bir veya iki tane çocukluk yatak oluşabiliyor. Çocuklar oraya nasıl çıkacak diye soracak olursanız da burada onlar için yapılmış minik bir merdivenimiz var. Benim oğlum buraya bayılıyor. E, bırakın beni, ben burada kalacağım diyor. Evde hiç bu kadar istekle yatağa gittiğini biz görmüyorduk. <laughs> Kendisinin üstte havalandırma var. Altta zaten dış yan havalandırmalar söz konusu. Havalandırma konusunda aracın herhangi bir sıkıntısı yok. Tabii biz aracımızı kiralayanlara ne gibi bir şey sağlıyoruz? Bu yatakların hepsinin yatak koruyucusu, battaniyeleri, yastıkları, çarşafları, yastık kılıfları her kiralamadan önce tekrardan temizleniyor ve tekrardan aracımıza yerleştiriyor. Yani gelirken bunları yanınıza getirmek gibi bir derdiniz yok arkadaşlar. Şimdi aracı on dakikada sıcak suyu kaynar hale getirebiliyorsunuz. Şurada minik bir kontrol düğmemiz söz konusu. Bu aracımızın boileri. Truma marka boiler kullandık. elli derece veya yetmiş derece olarak ayarlayabildiğiniz bir su ısıtıcısı var. Onun çalışma sistemini dışarıdan gösterelim. Buraya geldiğinizde o içeriden gördüğümüz, e, ulaşabildiğimiz, bakıyorsunuz kocaman bir e, depolama alanı, bagaj alanı söz konusu. Masaları açılı katlanabilir. Masa sandalyemiz burada depolanmakta. E, alet edevat kutumuz var. Olur ya başımıza bir iş gelir. E, elimizde anahtar, tornavida vesaire bulunsun diye. Şöyle de baktığımızda burada e, hayati öneme sahip olan aletlerden bir tanesi. Alt tarafta tüpün yanında gördüğünüz su pompamız söz konusu. Ve üstte gördüğünüz o siyah depolu alet ise bizim Truma boilerimiz, yani sıcak su ısıtıcımız, banyo, mutfak, tuvalete sıcak su sağlayan. O da zaten yine gördüğünüz gibi küçük bir piknik tüpüyle çalışıyor. Aracımıza yedek bir tane piknik tüpü de koyuyoruz. Olur ya yolculuk sırasında, zaten bunlar çok uzun süre dayanabiliyor. Yolculuk sırasında ihtiyaç duyulursa diye. Tabii aydınlatma konusunda şurada burayı da aydınlatabilmek amacıyla bakın bir ışığımız, bir düğmemiz söz konusu.
En önemli alanlardan bir tanesi şoför mahalli. Burası zaten Fiat Ducato. Kullanışı, kullanımı rahat. E, motor iyi durumda. altı ileri vitesle. Zaten karavan olduğu için genelde seksen doksan hızın üzerine çok fazla çıkmamakta fayda var. Araç neredeyse iki bin sekiz yüz kilo civarında gelmektedir. Virajlara vesaire çok fazla sert girmiyoruz. Sürüş konforunu arttırabilmek amacıyla telefon tutucumuz ve burada da hem geri görüş kamerası hem de ileri görüş kameramız söz konusu. Kameramız kayıtlı, kayıt özellikli. Arabayı çalıştırdığımız anda burada geri vitese takarsak geriyi görmeye başlıyoruz. Geriden de çıkarttığımızda ön kamerayı buradan görebiliyoruz. Şimdi <laughs> arabamızı bir kapatalım. Buradan da en sonda pis su depoları araçtan nasıl tahliye edilir onları göstermek üzere arabadan çıkıyoruz. Geldik tekrardan aracın dışına. Ee, su depolarımız doldu. Ne yapacağız? Hemen şurada zaten su depolarımız aracın altında, aracın şasesine monte edilmiş durumda. Ve su vanasını açarak e, suyumuzu, aracımızın depolarını çok çabuk bir şekilde boşaltabilme imkanımız var. Güzel havalarda dışarıda yemek yemek istediğiniz anda masanızı, sandalyenizi buraya açabiliyorsunuz. Ve tenteyi buradan bayağı bir öne doğru getirip güneşten korunabiliyorsunuz. Onların görüntülerini zaten çekmiştik. Görüntüler üstten şimdi oynayacak, göreceksiniz. Kiralık karavanımızı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sabırla beni dinlediniz. Olur ya, siz de bu karavanı kiralayarak Türkiye'de istediğiniz her yere yolculuk yapmak isterseniz bizimle mutlaka iletişime geçip size sunabileceğimiz teklifler hakkında bilgi alabilirsiniz. Web sitemiz f m k karavan nokta com. Web sitemizde bütün ayrıntılara ulaşabilirsiniz. Aracımızın hem detaylı videoları hem de detaylı fotoğrafları, ayrıca aracın bütün ayrıntıları ve fiyat konusunda da bilgi edinebilirsiniz. Bize WhatsApp'tan veya telefonlarımızdan istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Videomuz eğer hoşunuza gittiyse bir like butonuna basın. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.